Bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak burçları temsil eden ağaç ve bitkiler hakkında konuşacağız. Koç burcu genellikle ateş elementinin etkisi altındadır ve enerji, tutku, liderlik ve hareketlilik gibi özellikler ilişkilendirilir. Koç burcu doğayla ilişkilendirildiğinde yenilik, canlılık, cesaret ve yeniden doğuş gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Koç burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Kırmızı güller. Kırmızı güller Koç burcunun tutku ve enerjisini temsil eder. Güllerin canlı kırmızı rengi Koç'un ateşli ve cesur doğasını yansıtır. Aynı zamanda güllerin güçlü kokusu Koç'un çevresindeki insanları etkileme ve liderlik becerilerini vurgular. Koç, yenilik ve canlılık arayışında her zaman öncü olmak ister ve kırmızı güller bu tutkulu arzunun sembolüdür. Alev çiçeği. Alev çiçeği Koç burcunun ateşli ve canlı enerjisini temsil eder. Alev çiçeğinin parlak kırmızı renkleri ve göz alıcı görünümü Koç'un coşkulu ve hareketli doğasını yansıtır. Aynı zamanda alev çiçeği cesaret ve cesur bir ruhun sembolüdür. Bu da Koç'un kararlılıkla zorlukları aşma yeteneğini vurgular. Koç her zaman ileriye doğru bir adım atar ve alev çiçeği bu dinamik hareketliliği temsil eder. Fesleğen. Fesleğen, Koç burcunun canlılığını ve yenilik arayışını temsil eder. Fesleğenin taze ve aromatik yapısı Koç'un enerjisini ve canlılığını yansıtır. Aynı zamanda fesleğen, cesaret ve özgüvenin sembolüdür. Bu da Koç'un liderlik ve öncü ruhunu vurgular. Koç her zaman yeni maceralar arar ve fesleğen bu heyecan verici arayışı temsil eder. Zambak çiçeği. Zambak çiçeği, Koç burcunun saf ve yeniden doğuş arayışını temsil eder. Zambakın zarif yapısı ve saf beyaz rengi, Koç'un temiz bir sayfa açma ve yeni bir başlangıç yapma isteğini yansıtır. Aynı zamanda zambak, cesaret ve direncin sembolüdür. Bu da Koç'un her türlü zorluğa karşı mücadele etme gücünü vurgular. Koç her zaman ileriye bakar ve zambak bu umut dolu bakış açısını temsil eder. Çınar ağacı. Çınar ağacı Koç burcunun güçlü ve sağlam köklerini temsil eder. Çınarın geniş gövdesi ve sağlam yapısı Koç'un dayanıklılığını ve kararlılığını yansıtır. Aynı zamanda çınar yeniden doğuş ve dönüşümün sembolüdür. Bu da Koç'un her zaman ileriye doğru hareket etme ve her türlü engeli aşma yeteneğini vurgular. Koç her zaman yenilenmeye ve gelişmeye açıktır ve çınar ağacı bu sürekli değişim ve büyümeyi temsil eder. Boğa burcu. Boğa burcu genellikle toprak elementinin etkisi altındadır ve kararlılık, dayanıklılık, güvenilirlik ve doğallık gibi özelliklere ilişkilendirilir. Boğa burcu ile doğa ilişkilendirildiğinde bereket, sabır, toprak bağlılığı ve duygusal zevkler bir gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Boğa burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Meşe ağacı.
Meşe ağacı, Boğa burcunun güçlülüğünü, dayanıklılığını ve köklü bağlılığını temsil eder. Meşe, sağlam gövdesi ve derin kökleriyle bilinir ve boğanın sabit ve güvenilir doğasını yansıtır. Aynı zamanda meşe ağacı, bilgelik ve uzun ömür sembolü olarak da görülür. Bu da boğanın yaşamın zorluklarına karşı dayanıklı bir şekilde ayakta durma yeteneğini vurgular. Gül çiçeği. Gül çiçeği, Boğa burcunun duygusallığını, güzellik arayışını ve estetik zevklerini temsil eder. Gül, hoş kokusu ve zarif yapısıyla bilinir ve boğanın duygusal derinliğini ve duyarlılığını yansıtır. Aynı zamanda gül çiçeği aşk ve tutku sembolü olarak da görülür. Bu da boğanın duygusal bağlılığını ve ilişkilerdeki sadakatini vurgular. Lavanta. Lavanta, Boğa burcunun huzur arayışını, içsel dinginliğini ve doğal şifayı temsil eder. Lavanta, sakinleştirici kokusu ve huzur veren etkisiyle bilinir ve boğanın doğal çevresinde rahatlamayı ve huzuru arayışını yansıtır. Aynı zamanda lavanta, içsel temizlik ve ruhsal iyileşme sembolü olarak da görülür. Bu da boğanın beden ve ruh sağlığına verdiği önemi vurgular. Elma ağacı. Elma ağacı, Boğa burcunun bereketini, doğallığını ve toprakla olan bağlılığını temsil eder. Elma ağacı meyveleriyle bolluk ve verimliliği simgeler ve boğanın doğal çevresiyle olan uyumunu yansıtır. Aynı zamanda elma ağacı yaşamın tadını çıkarma ve doğal zenginliklerin keyfini çıkarma sembolü olarak da görülür. Bu da boğanın duygusal zevklere ve keyiflere olan düşkünlüğünü vurgular. Kavun çiçeği. Kavun çiçeği Boğa burcunun bereketli ve verimli doğasını temsil eder. Kavun büyüleyici kokusu ve tatlı tadıyla bilinir ve boğanın doğal dünyadaki keyifli anları ve duygusal zevkleri arayışını yansıtır. Aynı zamanda kavun çiçeği bolluk ve refah sembolü olarak da görülür. Bu da boğanın hayatın tüm nimetlerinden keyif alma ve bolluk içinde yaşama arzusunu vurgular. İkizler Burcu. İkizler Burcu genellikle hava elementinin etkisi altındadır ve esneklik, iletişim, zeka ve hareketlilik gibi özelliklerle ilişkilendirilir. İkizler Burcu doğayla ilişkilendirildiğinde çeşitlilik, uyum, öğrenme ve iletişim gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte İkizler Burcu'nu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Akasya ağacı. Akasya ağacı, İkizler Burcu'nun çeşitliliğini, hareketliliğini ve esnekliğini temsil eder. Akasya hızlı büyüme yeteneği ve çeşitli türleriyle bilinir. Bu da ikizlerin değişken doğasını ve farklı ilgi alanlarını yansıtır. Aynı zamanda akasya uzun ömür ve dayanıklılık sembolü olarak da görülür. Bu da ikizlerin değişimlere uyum sağlama ve zorluklarla başa çıkma yeteneğini vurgular. Karanfil çiçeği. Karanfil çiçeği İkizler Burcu'nun iletişim yeteneğini, canlılığını ve zekasını temsil eder. Karanfil canlı renkleri ve güçlü kokusuyla bilinir ve ikizlerin enerjisini ve canlılığını yansıtır. Aynı zamanda karanfil sıcaklık ve samimiyet sembolü olarak da görülür. Bu da ikizlerin etkileyici iletişim yeteneği ve insanlarla kolayca bağlantı kurma becerisini vurgular.
Yasemin Çiçeği. Yasemin çiçeği İkizler burcunun öğrenme arzusunu, merakını ve uyum yeteneğini temsil eder. Yasemin hoş kokusu ve zarif görünümüyle bilinir ve ikizlerin değişen ilgi alanlarına ve çeşitli konulara olan ilgisini yansıtır. Aynı zamanda Yasemin iç huzur ve denge sembolü olarak da görülür. Bu da ikizlerin zihinsel ve duygusal uyumunu vurgular. Çayır Çiçekleri. Çayır çiçekleri İkizler burcunun özgürlük arzusunu, hareketliliğini ve doğal uyumunu temsil eder. Çayır çiçekleri doğanın renkli bir paletini oluşturur ve ikizlerin serbest ruhunu ve maceraperest doğasını yansıtır. Aynı zamanda çayır çiçekleri doğal denge ve uyumun bir sembolü olarak da görülür. Bu da ikizlerin çeşitli deneyimler arasında uyum sağlama yeteneğini vurgular. Fındık Ağacı. Fındık ağacı İkizler burcunun zeka, esneklik ve pratik zekasını temsil eder. Fındık ağacı meyveleri ve esnek dallarıyla bilinir ve ikizlerin pratik düşünme yeteneğini ve hızlı tepki verme becerisini yansıtır. Aynı zamanda fındık ağacı bereket ve bolluk sembolü olarak da görülür. Bu da ikizlerin çevresindeki dünyayı anlama ve ondan en iyi şekilde yararlanma isteğini vurgular. Yengeç burcu. Yengeç burcu genellikle ayın etkisi altındadır ve duygusal derinlik, hassasiyet ve koruculuk gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Bu burcun bitki ve ağaç sembollerinin seçimi bu özelliklere uyumlu olanları içerir. Lavanta. Yengeç burcunun duygusal derinliğini ve hassasiyetini yansıtır. Lavanta sakinleştirici ve huzur verici bir etkiye sahiptir. Bu da Yengeç burcunun rahatlama ve iç huzuru olan ihtiyacını ifade eder. Zambak. Bu çiçek yengeçin duygusal derinliği ve hassasiyetini simgeler. Zambak zarif ve narin bir görünüme sahiptir. Ancak güçlü ve derin bir koku taşır. Bu da yengeçin güçlü iç dünyasını yansıtır. Meşe ağacı. Yengeç burcunun koruyucu ve bağlı doğasıyla uyumlu olarak meşe ağacı seçilebilir. Meşe ağacı güçlü bir simge olup kök salmışlık, dayanıklılık ve sağlamlığı temsil eder. Söğüt ağacı. Yengeç burcunun duygusal derinliğini ve sezgileriyle ilişkilendirilen bir başka sembolik ağaç söğüt ağacıdır. Söğüt, suya yakın alanlarda yetişen ve sakinlik ile özdeşleşen bir ağaçtır. Bu da yengeçin duygusal hassasiyeti ve iç huzuru arayışını yansıtır. Papatya. Yengeç burcunun içsel çocuksuluğunu ve masumiyetini temsil etmek için papatya seçilebilir. Papatya yumuşak ve zarif bir çiçektir ve yengeç duygusal derinliğiyle uyumludur. Aslan burcu. Aslan burcu doğa ile ilişkilendirildiğinde güç, liderlik, gurur ve yaratıcılık gibi özellikleri yansıtan ağaç ve bitkiler seçilebilir. İşte Aslan burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Meşe ağacı. Meşe ağacı gücü, dayanıklılığı ve liderliği temsil eder. Kök salmışlık ve sağlamlığı ile bilinen bu ağaç Aslan burcunun kararlılığını ve kendine güvenini yansıtır. Meşe ağacı aynı zamanda bilgelik ve derinlik sembolüdür. Bu da aslanın içsel gücünü ve bilgeliğini vurgular. Zeytin ağacı.
Zeytin ağacı barışı, bolluğu ve bereketi simgeler. Aslan burcu liderlik özelliklerini barış ve uyumla birleştirdiğinde zeytin ağacı bu dengeyi temsil eder. Aynı zamanda uzun ömürlülüğü ve direnciyle bilinen zeytin ağacı aslanın dayanıklı ve kalıcı doğasını yansıtır. Güneş Çiçeği. Güneş çiçeği Aslan burcunun güneşin etkisi altında olduğunu simgeler. Büyük ve parlak çiçekleriyle tanınan bu bitki aslanın coşkulu ve enerjik doğasını yansıtır. Aynı zamanda içsel ışığı ve potansiyeli temsil eder. Bu da aslanın yaratıcı ve ilham verici yanını vurgular. Lavanta. Lavanta Aslan burcunun zarafetini, lüksünü ve duygusal derinliğini yansıtır. Lavantanın hoş kokusu ve sakinleştirici etkisi aslanın içsel huzurunu ve dengesini vurgular. Aynı zamanda cesaret ve özgürlük sembolüdür. Bu da aslanın özgün ve cesur doğasını yansıtır. Gül. Gül, Aslan burcunun asaletini, gururunu ve tutkusunu temsil eder. Zarif ve güzel çiçekleriyle tanınan gül, aslanın duygusal derinliğini ve romantik yanını yansıtır. Aynı zamanda güçlü ve koruyucu bir dikenleriyle de bilinir. Bu da aslanın koruyucu ve savunmacı doğasını vurgular. Başak Burcu. Başak Burcu genellikle toprak elementinin etkisi altındadır ve düzen, analitik düşünme, hizmet etme ve pratiklik gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Başak Burcu doğayla ilişkilendirildiğinde düzen, iyileştirme ve içsel bütünlük gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Başak Burcu'nu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Lavanta. Başak Burcu'nun analitik düşünme yeteneğini, iç huzur arayışını temsil eder. Aynı zamanda lavantanın sakinleştirici etkisi Başak'ın stresle başa çıkma ve dengeyi koruma çabasını yansıtır. Lavanta düzenli ve sistemli bir şekilde yetiştirilir ve işlenir. Bu da Başak'ın pratik ve düzenli doğasını vurgular. Adaçayı. Adaçayı, Başak Burcu'nun iyileştirme ve detaylara odaklanma özelliklerini yansıtır. Adaçayı sağlık ve iyilik için kullanılan bir bitki olarak bilinir ve Başak'ın hizmet etme ve başkalarına yardım etme isteğini vurgular. Aynı zamanda adaçayı zihinsel netlik ve odaklanma içinde kullanılır. Bu da Başak'ın analitik ve dikkatli düşünme yeteneğini vurgular. Çam ağacı. Çam ağacı Başak Burcu'nun dayanıklılığını, güvenilirliğini ve derin köklerini temsil eder. Çam ağacı sağlam yapısı ve uzun ömürlülüğüyle bilinir. Bu da Başak'ın kararlılık ve dayanıklılığını yansıtır. Aynı zamanda çam ağacı temiz bir hava ve doğal iyileşme için önemli bir simgedir. Bu da Başak'ın doğal iyileştirme ve dengenin önemini vurgular. Kuşburnu. Kuşburnu, Başak Burcu'nun sadelik, doğallık ve içsel bütünlük arayışını temsil eder. Kuşburnu besleyici meyvesi ve şifalı özellikleriyle bilinir. Bu da Başak'ın sağlık ve iyilik için doğal çözümlere olan ilgisini yansıtır. Aynı zamanda kuşburnu toprağı zenginleştirir ve dengeler. Bu da Başak'ın toprakla olan derin bağını vurgular. Terazi Burcu. Terazi Burcu genellikle hava elementinin etkisi altındadır ve denge, uyum, estetik ve ilişkiler gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Terazi burcu doğayla ilişkilendirildiğinde güzellik, uyum ve denge kavramları ön plana çıkar. İşte Terazi burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Gül.
Terazi burcunun estetik duyarlılığını, zarafetini ve sevgi dolu doğasını yansıtır. Gül aynı zamanda denge ve uyumu simgeler. Çünkü güzellik ve zarafetle dolu olmasına rağmen dikenleriyle kendini korur. Terazi burcu ilişkilerde uyumu ve dengeyi arar. Bu nedenle gül terazinin bu özelliğini vurgular. Orkide. Orkide terazi burcunun zarifliğini, inceliğini ve estetik anlayışını yansıtır. Orkide aynı zamanda nadir ve özel bir çiçektir. Bu da terazi burcunun özgünlüğünü ve farklılığını vurgular. Terazi güzellik ve uyumu arar. Bu nedenle orkide terazinin bu estetik duyarlılığını yansıtır. Manolya ağacı. Manolya ağacı terazi burcunun saflığını, zarafetini ve denge arayışını temsil eder. Manolya çiçekleyici büyüleyici bir güzellik ve hoş bir koku ile bilinir ve terazinin estetik duygusunu ve hassasiyetini yansıtır. Aynı zamanda manolya ağacı terazinin içsel ve dışsal dengeyi arama çabasını vurgular. Eflatun ağacı. Eflatun ağacı terazi burcunun sanatsal ve estetik yönlerini yansıtır. Eflatun rengi ve zarif yapısıyla bilinen bu ağaç terazinin güzellik ve uyum arayışını vurgular. Aynı zamanda eflatun ağacı terazinin duyarlılığını ve hoşgörüsünü temsil eder. Süsen çiçeği. Süsen çiçeği terazi burcunun zarafetini, romantizmini ve estetik duyarlılığını yansıtır. Süsen zarif görünüm ve tatlı kokusuyla bilinir ve terazinin güzellik ve uyum arayışını vurgular. Aynı zamanda süsen çiçeği terazinin içsel dengeyi bulma ve koruma çabasını temsil eder. Akrep burcu. Akrep burcu genellikle su elementin etkisi altındadır ve derinlik, tutku, gizem ve dönüşüm gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Akrep burcu doğa ile ilişkilendirildiğinde güçlü duygusal bağlar, içsel keşif ve yeniden doğuş gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Akrep burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Yılan otu. Yılan otu, Akrep burcunun gizemli ve derin doğasını temsil eder. Bu bitki zehirli ve tehlikeli olarak bilinir. Bu da akrebin gücünü ve etkisini yansıtır. Aynı zamanda yılan otu, içsel keşif ve ruhsal dönüşüm sembolü olarak da görülür. Bu da akrebin dönüştürücü doğasını vurgular. Orkide. Orkide, Akrep burcunun tutku dolu ve çekici doğasını yansıtır. Orkide nadir ve özel bir bitki olarak bilinir ve akrebin benzersiz ve çekici yanını vurgular. Aynı zamanda orkide gizemli ve derin anlamlarla dolu bir çiçek olarak da görülür. Bu da akrebin içsel dünyasının derinliklerini temsil eder. Bambu ağacı. Bambu ağacı, Akrep burcunun dayanıklılığını, esnekliğini ve yeniden doğuşunu temsil eder. Bambu hızlı büyüme yeteneği ve sağlam yapısıyla bilinir. Bu da akrebin direncini ve gücünü yansıtır. Aynı zamanda bambu esneklik ve uyum yeteneğiyle de tanınır. Bu da akrebin değişime ve dönüşüme olan açıklığını vurgular.
Gizemli yapraklar. Gizemli yapraklar adından da anlaşılacağı gibi gizemli ve derin bir bitkidir ve Akrep burcunun mistik ve gizemli doğasını yansıtır. Siyah renkli yapraklarıyla bilinen bu bitki gizemli ve çekici bir aura yaratır. Bu da akrebin çekiciliğini ve etkisini vurgular. Aynı zamanda gizemli yapraklar gizemli ve derin düşüncelerin sembolü olarak da görülür. Bu da akrebin içsel keşif yolculuğunu temsil eder. Bergamot otlu bitki. Bergamot otlu bitki Akrep burcunun duygusal derinliğini, tutkusunu ve yoğunluğunu yansıtır. Bu bitki hoş bir koku ve sağlık faydalarıyla bilinir ve akrebin duygusal yoğunluğunu ve hassasiyetini vurgular. Aynı zamanda bergamot içsel dengeyi ve huzuru bulmaya yardımcı olabilir. Bu da akrebin içsel keşif ve dönüşüm yolculuğunu temsil eder. Yay burcu. Yay burcu genellikle ateş elementinin etkisi altındadır ve özgürlük, macera, genişleme ve iyimserlik gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Yay burcu doğa ile ilişkilendirildiğinde keşif, büyüme, özgürlük ve coşku gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte yay burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Kaktüs. Kaktüs, yay burcunun dayanıklılığını, özgürlüğünü ve adaptasyon yeteneğini temsil eder. Kaktüs, çorak ve zorlu ortamlarda bile büyüyebilir ve hayatta kalmak için kendine özgü bir adaptasyon yeteneğine sahiptir. Bu da yayın esnekliğini ve özgürlüğünü yansıtır. Aynı zamanda kaktüs, maceracı ruhu ve keşif arzusunu da temsil eder. Eğrelti otu. Eğrelti otu, yay burcunun özgürlük arayışını, büyüme ve genişleme isteğini yansıtır. Bu bitki hızla büyüyebilir ve genişleyebilir. Bu da yayın sürekli olarak keşfetme ve yeni deneyimler arzusunu vurgular. Aynı zamanda eğrelti otu gizemli ve büyülü bir aura yaratarak yayın coşkusunu ve hayal gücünü yansıtır. Meşe ağacı. Meşe ağacı yay burcunun gücünü, dayanıklılığını ve büyüme potansiyelini temsil eder. Meşe ağacı sağlam kökleri ve yüksek dallarıyla bilinir. Bu da yayın derin köklerinden gelen güçlü bağlarını ve yüksek hedeflerini yansıtır. Aynı zamanda meşe ağacı büyüme ve genişleme için doğal bir sembol olup yayın büyüme ve genişleme isteğini vurgular. Mavi çiçekler. Mavi çiçekler yay burcunun coşkusunu, iyimserliğini ve özgürlük arayışını temsil eder. Mavi çiçeklerin canlı renkleri ve zarif yapısı yayın coşkusunu ve hayat dolu doğasını yansıtır. Aynı zamanda mavi çiçekler unutulmamış anıları ve özgürlüğü simgeler. Bu da yayın özgür ruhunu ve bağımsızlığını vurgular. Manuka ağacı. Manuka ağacı yay burcunun iyileştirici güçlerini, iyimserliğini ve keşif ruhunu temsil eder. Manuka ağacı sağlık için kullanılan bir bitki olarak bilinir ve yayın iyimser ve keşifçi doğasını yansıtır. Aynı zamanda manuka ağacı keşif ve genişleme için doğal bir sembol olup yayın sürekli olarak yeni alanlar ve deneyimler arayışını vurgular. Oğlak Burcu.
Oğlak burcu genellikle toprak elementinin etkisi altındadır ve disiplin, dayanıklılık, başarı ve olgunluk gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Oğlak burcu doğayla ilişkilendirildiğinde sağlamlık, istikrar, çalışkanlık ve zamanın bilgeliği gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Oğlak burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Çam ağacı Oğlak burcunun dayanıklılığını, güvenilirliğini ve derin köklerini temsil eder. Çam ağacı sağlam yapısı ve uzun ömrü ile bilinir. Bu da oğlağın kararlılık ve dayanıklılığını yansıtır. Aynı zamanda çam ağacı işçilik ve çalışkanlık sembolü olarak da görülür. Bu da oğlağın çalışkan ve disiplinli doğasını vurgular. Adaçayı. Adaçayı Oğlak burcunun bilgelik, sabır ve olgunluk özelliklerini temsil eder. Adaçayı sağlık için kullanılan bir bitki olarak bilinir ve oğlağın sağduyulu ve pratik doğasını yansıtır. Aynı zamanda adaçayı iç huzur ve dinginlik içinde kullanılır. Bu da oğlağın içsel dengeyi ve huzuru arayışını vurgular. Karaçalı. Karaçalı, Oğlak burcunun sert ve dirençli doğasını temsil eder. Karaçalı, zorlu koşullarda bile yetişebilen ve hayatta kalmayı başaran bir bitkidir. Bu da oğlağın zorluklarla başa çıkmak ve başarıya ulaşma azmini yansıtır. Aynı zamanda karaçalı kendini koruma ve sınırlarını belirleme sembolü olarak da görülür. Bu da oğlağın sınırlarını koruma ve kendine saygı duyma eğilimini vurgular. Biberiye. Biberiye Oğlak burcunun güçlü ve etkili doğasını temsil eder. Biberiye güçlü bir aroma ve lezzet ile bilinir ve oğlağın etkileyici ve liderlik özelliklerini yansıtır. Aynı zamanda biberiye zihinsel netlik ve odaklanma için de kullanılır. Bu da oğlağın hedeflerine odaklanma ve başarıya giden yolda ilerleme isteğini vurgular. Kurutulmuş lavanta. Kurutulmuş lavanta, Oğlak burcunun sakinlik, düzen ve incelikli doğasını temsil eder. Lavanta sakinleştirici etkisi ve hoş kokusuyla bilinir ve oğlağın iç huzur arayışını ve yaşamındaki dengeyi vurgular. Aynı zamanda kurutulmuş lavanta pratik ve düzenli bir şekilde kullanılan bir bitkidir. Bu da oğlağın disiplinli ve organizasyonel yeteneklerini yansıtır. Kova burcu. Kova burcu genellikle hava elementinin etkisi altındadır ve yenilik, özgürlük, ilerleme ve insanlık için hizmet gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Kova burcu doğa ile ilişkilendirildiğinde özgünlük, yenilikçi, toplumsal bilinç ve evrensel bağlılık gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte Kova burcunu temsil eden bazı bitkiler ve ağaçlar. Lavanta. Lavanta, Kova burcunun özgürlüğünü, farklılığını ve yenilikçi ruhunu temsil eder. Lavanta benzersiz kokusu ve zarif yapısıyla bilinir ve kovanın özgür ruhunu ve benzersiz kişiliğini yansıtır. Aynı zamanda lavanta iç huzur ve dinginlik sembolü olarak da görülür. Bu da kovanın içsel dünyadaki dengeyi ve uyumu vurgular. Sedef otu. Sedef otu, Kova burcunun toplumsal bilinç ve evrensel bağlılık özelliklerini temsil eder. Sedef otu küçük ve zarif çiçekleriyle bilinir ve bir araya gelme ve dayanışma sembolüdür. Bu da kovanın insanlık için hizmet etme ve toplumsal değişimi teşvik etme arzusunu yansıtır. Aynı zamanda sedef otu saflık ve masumiyet sembolü olarak da görülür. Bu da kovanın içsel iyilik ve adalet duygusunu vurgular.
Bambu ağacı. Bambu ağacı, Kova burcunun esnekliğiyle uyumunu ve ilerlemesini temsil eder. Bambu hızlı büyüme yeteneği ve sağlam yapısıyla bilinir. Bu da kovanın değişime ve ilerlemeye olan açlığını yansıtır. Aynı zamanda bambu toplum içinde uyumu ve birlikte yaşama becerisini simgeler. Bu da kovanın evrensel bağlılık ve insanlık gibi çalışma arzusunu vurgular. Mavi gül. Mavi gül, Kova burcunun özgürlüğünü, hayal gücünü ve ilhamını temsil eder. Mavi gül nadir ve benzersiz bir çiçektir ve kovanın farklılığını ve özgünlüğünü vurgular. Aynı zamanda mavi gül hayal gücü ve ilham kaynağı olarak da görülür. Bu da kovanın yenilikçi ve yaratıcı doğasını yansıtır. Egzotik orkide çiçeği. Egzotik orkide çiçeği, Kova burcunun yenilikçiliğini, estetik duyarlılığını ve ileri görüşlülüğünü temsil eder. Egzotik orkide çiçeği benzersiz görünüm ve cazibesiyle bilinir ve kovanın farklılıkları kutlama ve güzellikleri takdir etme eğilimini yansıtır. Aynı zamanda orkide çiçeği ileri görüşlülük ve geleceği planlama sembolü olarak da görülür. Bu da kovanın ileriye dönük aydınlık bir gelecek için çalışma arzusunu vurgular. Balık burcu. Balık burcu genellikle su elementinin etkisi altındadır ve duyarlılık, hayal gücü, duygusallık ve derinlik gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Balık burcu doğa ile ilişkilendirildiğinde duygu yoğunluğu, içsel keşif, bağlılık ve ruhsal derinlik gibi kavramlar ön plana çıkar. İşte balık burcunu temsil eden bazı bitki ve ağaçlar. Nilüfer çiçeği. Nilüfer çiçeği, balık burcunun duygusal derinliğini, içsel keşif arayışını ve spiritüel yolculuğunu temsil eder. Nilüfer suların derinliklerinde yükselir ve güzelliğiyle insanları büyüler. Bu da balığın iç dünyasının derinliklerine inme ve içsel anlayışını arama arzusunu yansıtır. Aynı zamanda nilüfer, ruhsal uyanış ve yeniden doğuş sembolü olarak da görülür. Bu da balığın ruhsal yolculuğunu ve spiritüel büyümesini vurgular. Deniz yosunu. Deniz yosunu, balık burcunun duyarlılığını, esnekliğini ve bütünlüğünü temsil eder. Deniz yosunu okyanusu dalgalar arasında esnek ve akıcı bir şekilde hareket eder ve suların zenginliğiyle beslenir. Bu da balığın duygusal esnekliğini ve derin duyarlılığını yansıtır. Aynı zamanda deniz yosunu denge ve bütünlük sembolik olarak da görülür. Bu da balığın içsel dengeyi arama ve kendisini bütünleştirme isteğini vurgular. Lavanta, balık burcunun huzur arayışını, içsel dinginliğini ve ruhsal iyileşme gücünü temsil eder. Lavanta sakinleştirici bir etkiye sahip olan hoş bir koku ve zarif görünüme sahiptir. Bu da balığın içsel huzur ve dinginlik arayışını yansıtır. Aynı zamanda lavanta ruhsal temizlik ve iyileşme için kullanılan bir bitki olarak bilinir. Bu da balığın ruhsal yolculuğunu ve içsel dönüşümünü vurgular. Su zambağı. Su zambağı balık burcunun berraklık arayışını, saflığını ve ruhsal temizliğini temsil eder. Su zambağı suların yüzeyinden yükselen güzel ve zarif bir çiçektir. Bu da balığın içsel berraklık ve saflık arayışını yansıtır. Aynı zamanda su zambağı manevi aydınlanma ve ruhsal büyüme sembolü olarak da görülür. Bu da balığın ruhsal yolculuğunu ve ilahi bağlantısını vurgular. Mavi sedir ağacı.
Mavi sedir ağacı balık burcunun ruhsal derinliğini, içsel gücünü ve bağlılığını temsil eder. Mavi sedir sakin bir görünüm, yoğun bir koku ile bilinir ve derin kökleri toprağa bağlılığını simgeler. Bu da balığın köklerine ve içsel dünyasına olan derin bağlılığını yansıtır. Aynı zamanda mavi sedir manevi koruma ve sakinlik sembolü olarak da görülür. Bu da balığın içsel huzur ve güvenlik arayışını vurgular. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir. 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.